Ananı sikeyim. Yanımdan bir şey. İki teker gitti amına koyayım. Ne bakıyorsun ya Rami? Taksicinin aklını aldım.
Sağdan gene de bak.
Ha orospu çocuğu. Kır kır önümü kır. Yükü bırakana kadar biraz sakin gidelim.
Gel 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 gel.
Sen benim kardeşime nasıl vurun amına kodumun çocuğu.
Allah'ım neydi günahım?
Birazdan amımıza koyacak yetkililer. Yükü bırakana kadar biraz sakin gidelim.
Gel gel gel.
Ama kamyon geliyor, kamyon geliyor. Amıma koydu. Dur dur bana vurma. Bak onu taklattırdı paket o. Değil mi? Kendi halinde yuvarlansın o. Oğlum anamıza ne küfür ediyorlardır la. Asıl teröristlik şimdi başlasın. İçinde biri var mı onun? Allah! Allah'a emanet ol. Ahı tuttu orospu çocuğun. beş yüz dolarım gitti ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Dört bir yandan kuşatılmış benim gibi. Hiç tadım yok orospu çocuğu Eren. Yavaşla amına kodumu çıkartıyor. Beraber gidelim. Önden gelen ilk kişiye vurak amına koyayım. Yavaşlama bas.
Elinde silah var, yürü amına koyayım.
Arasana polis ara. Kahpelik yapasım var ama.
Camları kapa.
Kahpelik yapasım var ama.
Camları kapa. Allah Allah Allah, mekan baskını atıyor. Ay mekan baskını.
Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Arabada yıkıldı yere bak.
Hadi mangala gidelim.
Lan işte.
Lan amına kodum ne yaptım ben? Lan lan lan. Lan oğlum. Hayatımı sikiyordum. Lan. Aa, anam. Oğlum bu arabanın freni yok.
Baba, akü yok.
Fake atmayın ki hayatımı sik... Ananı sikeyim. Allah Allah. Aa hiçbir şey olmadı. Havada hile kullandığınıza dair bir şey gönderdim dedi. Hiç gram bir şey olmadı. Eren ben burada mahsur kaldım. Eren Allah'ını seviyorsan çarp bana çabuk.